Bugün Diyarbakır'daki yurttaşlara Diyarbakır'ın yoğun trafiğine ne gibi çözümler üretilebilir diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Vallahi Diyarbakır trafiği olursa da görürsen berbat. Yani
Ne yapılmalı sence?
Valla onu ben yetkililer biliyor, ben ne bileyim. <laughs> Değil
mi? Bilmiyoruz. Mesela bazıları raylı sistem diyor, işte yeraltı köprüleri falan diyor.
Yeraltı köprüleri olsa iyidir tabii. Fena değil tabii. Ona bir zaman olur, başka ne olacak?
Alt geçit, üst geçit, ekstra yollar. Özellikle yeni bir çevre yolu. Yani Diyarbakır'ın trafiği değil, Diyarbakır'ın Türkiye'nin de artık kaldırmıyor. Özellikle Diyarbakır'ın hiç kaldırmıyor.
Belediyenin olağanüstü bir çalışması yapması lazım. Şu anda yeraltı köprüleri ve çevre yollarına önemli ve bir de altyapımızın yetersizliği. Özellikle ben Ergani'de oturduğum için bizim Ergani'de katayım bu işin içine. Ergani'mizin altyapısı sıfır ve şu anki siyasi parti bu konuda yetersiz.
Vallahi insanların artık insanlar kadar da araba olmuş. Da kapıyla ofis arasını keserlerse, oradan fakülteye kadar bir tramvay çıkarabilirlerse, trafiği bu yola sürükleyebilirse biraz sakinleşebilir. Onun dışında valla biraz zor.
Tramvay halleder diyorsun.
Tabii ki ne. Tramvay halleder. Tramvay olmadığı sürece de zor yani.
Diyarbakır'ın yoğun trafiğine ne gibi çözümler üretilebilir?
Hafif raylı sistem, buranın trafiğe kapatılması. Ayrıca sur içerisindeki esnafların biraz daha geriye çekilip buranın komple kaldırılmaması gerekiyor. Yani çözümü başka bir yerde yok. Çünkü buranın altyapısı alt geçişlere falan izin vermiyor. Üst geçit de olmuyor. Burada bir de şey sıkıntısı var. Tuvalet sıkıntısı var. Belediyelerin de buralara geçici tuvaletler uygulaması gerekiyor. Tamam, oteller karşılıyor bunu da.
Camilerde var, o da ücretli.
Ücretli. Onun aslında şöyle, ücretsiz olması gerekiyor. Ama bir hizmeti de var. O hizmet bedelinin de belediye tarafından karşılanması lazım normalde. Projesi Osman Baydemir döneminde vardı. Hafif raylı sistemin. Raylı sistemin de buradan şeye kadar, araştırma hastanesine kadar yapılması gerekiyor.
Devlet yöneticileri Diyarbakır Valiliği tarafından raylı sistem olursa daha iyi olur. Bu benim görüşüm tabii. İnsanlara da sormanız lazım.
Diyarbakır'la ilgili gerçekten trafik çok sorun. Yani şu anda mevcut olan yolların hiçbiri kaldırmıyor. Yani bilmiyorum, devlete söylemek lazım, bir alternatif yol aramaları lazım. Akşamüstü mesaiden çıkarken çok çok sıkışıyor. Raylı sistem bu trafiği hafif yani Azaltmaz. Azaltmaz yani. Ama inşallah hayırlısı olur. O da inşallah olur.
İlk önce şeye dikkat edilmesi lazım, çift sıra parklardan. <clears throat> Ondan sonra da yanlış park şeylerinden o. Bir de yollar biraz daha dar oluyor. Suriçi örnek ya da bağlar falan, o tarz yerler dar olduğu için yani biraz daha genişletirse ya da çift sıra parkların önüne geçirse bu iş hallolur yani.
Diyarbakır'ın trafiği şu şekil, sadece iş çıkış saatleri çok fazla oluyor. Onun dışında yani yarım saat, bir saat geçtikten sonra trafik olmuyor. Yani bunun için belediyenin daha nasıl diyeyim, daha farklı
Çözümler üretebilir sence belediye?
Raylı sistemler yapabilir. O tarz şeyler yapması lazım. Çünkü ben dışarı çıkıyorum mesela. Sadece iş çıkış saati zamanında ben ona denk geliyorum. Onun için denk geldiğimi görmedim.
Hiç söyleme ya. Vallahi bize bundan şikayetçiyiz. Yani tabii bir yanda bu kadar yoğun trafik bizi sevindiriyor. Çünkü bayağı Diyarbakır'a son zamanlarda iyi bir turist geliyor. Çevre yerlerde de yani çok insanlar bayağı buraya ikametgah ediyor. Bir sürücü olarak söyleyeyim. Hakikaten buna bir çözüm lazım. Ama yani
Ne gibi çözümler?
İnan söyleyeyim mi? Gerçekten bu aralar çok düşünüyorum. Bir fikrim olursa gidip ileteceğim ben. Yani hiçbir fikrim yok. Ama bayağı yoğun Diyarbakır. Yani nasıl bir şey, ancak tek aklıma gelen şey bir tramvay falan olabilir. Ne diyoruz? Metro tarzı bir şey olabilir. Aklıma tek gelen çözüm odur. Ki o olursa buradan çevre yolunda vurursak araştırmaya kadar, Urfa yolunda, bir de Urfa yolunda vurursak şeye kadar, Büyükşehir'e kadar Diyarbakır'ın bütün trafiği rahatlatır. Çünkü en çok kullandığımız araç yolları orasıdır. Buradan araştırmaya gidene kadar oradan birçok AVM ve birçok yeni yapılan evler, yeni yapılan iş merkezleri, yani bayağı biz gidiyoruz. Ben bizzat yani kendim çok gidiyorum. Ve ben gittiğim zaman da bazen yarım saat yolda kalıyorum. Demek ki çok yoğun bir trafiktir. Yani oralara bir metro attığın zaman mesela ben şahsen araba kullanmam. Çok ciddiyim, araba kullanmam. Mesela sabah işe geldiği zaman çoğu zaman araba kullanmıyorum. Çünkü hakikaten araba taşıma artık bize yük olmuş. Yani eskiden bir rahatlıktır, bir haş hazırla işte dışarı köyde bir atımız, bir eşeğimiz olduğu zaman rahat ederdik. Yani ama şu anda bize araba yük olmuş.